Asansörün kapıları kapandığında Defne yalnızdı. Gece mesaisinden sonra yorgun argın evine dönüyordu. on ikinci kattaki ofisinden zemin kata inmek için düğmeye bastı. Asansör aşağı süzülürken yedinci katta aniden sarsılarak durdu. Işıklar titredi ve söndü. Zifiri karanlığın ardından acil durum ışıkları yandı ama kan kırmızısı bir renkte. Defne panikledi. Yardım düğmesi çalışmıyordu. Tam o anda asansör panelinde daha önce orada olmayan bir düğme belirdi. Yanık izleriyle oluşmuş gibi duran bir düğme on üç. Binada on üçüncü kat yoktu. Cızırtılı bir ses duyuldu. Ziyaretçi kabul edildi. on üçüncü kat. Asansör Defne'nin kontrolü dışında hızla yukarı çıkmaya başladı. Kapılar açıldığında gördüğü manzara karşısında nefesi tutuldu. Burası bir ofisti ama duvarlar nefes alıyor, zemin yapışkandı. Koridorun sonunda yüzü olmayan saati andıran bir adam belirdi. "Hoş geldin Defne. Buraya genellikle bir şeylerini kaybedenler gelir. Sen neyini kaybettin?" Defne "Sadece eve gitmek istiyorum" diye bağırdı. Adam "Bana hiç kimseye söylemediğin bir gerçeği ver, seni bırakayım" dedi. Defne düşündü. Korkuyorum. Yalnız kalmaktan, başarısız olmaktan.